Çok yakında şu arkada gördüğünüz alan Limak Holding'e tahsis edildi ve iki yüz elli dört yataklı otel yaparak kıyıyı da işgal edecekler ve artık bizim burada denize girmemiz engellenecek. Onun için hepinizi e, beşi çeyrek geçe e, Can Kurtaran Kulesi'nin orada yapacağımız basın açıklamasına katılmaya ve bize destek vermeye davet ediyorum. Her hafta bir kıyıda oluyoruz arkadaşlar.
Bu bölgeye otel yapılması planlanıyor ve Özgür Kıyılar İnisiyatifi mücadeleyi şimdiden başlattı.
Burası hepimizin, tüm canlıların ortak özgürce denize girdiği bir alan. İleride azmamız var, ördeklerimiz var, kaplumbağalarımız var. Terk edilen köpekler de gelebiliyor buraya ve kimse onlara dokunmuyor. Ve insanlar da burada özgürce denize girebiliyor. Ee, Gerenkuyu'dan başlayıp Kissebükü'ne kadar yedi tane doğal alan e, otel yapımı için tahsis edilmiş durumda. Burayı kaybedersek sırayla her yeri kaybedeceğiz. Bodrum'da özgürce para vermeden denize girdiğimiz alanlara hepimizin sahip çıkması gerekiyor. Saat beşi çeyrek geçe Can Kurtaran Kulesi'nin orada basın açıklamamıza destek vererek katılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şu tarafa gidelim.
Bizim kalacak.
Gerenkuyu bizimdir, bizim kalacak. Gerenkuyu bizimdir, bizim kalacak. Gerenkuyu bizimdir, bizim kalacak. Geren
Limak kıyıdan elini çek. Limak kıyıdan elini çek. Limak kıyıdan elini çek.
Bodrum'da artık biz para vermeden hiçbir yere giremiyoruz. Burası belki de son örnek. Burası çevrilecek. Yan tarafta Ağaoğlu'na ait. Belki de biz burada sıkışıp kalacağız. Bu kalabalık üst üste olacak burada. Onun için şimdiden geleceğimize sahip çıkmamız gerekiyor. Bodrum'dan
Defol Limak Bodrum'dan defol Limak Bodrum'dan defol.
bir şezlong ve bir şemsiye beş yüz lira arkadaşlar.
Bodrum'un her yerinde artık bu fiyatlar uygulanıyor. Sadece belki de Gerenkuyu kaldı özgürce gelip bu şekilde denize girebildiğiniz, şezlong için, şemsiye için para ödemediğiniz, canınız ne isterse onu alıp yiyebileceğiniz tek yer neredeyse burası kaldı ve burası da Limak Holding tarafından işgal edilmek üzere. ÇED gerekli değildir raporu verildi ve karşıda gördüğünüz alana iki yüz elli dört yataklı otel yapacaklar. Öbür taraf biliyorsunuz Ağaoğlu'na ait, bir dönem otel yapmak istediler. Bodrum halkının direnişiyle o otelin yapılması engellendi. Ama şimdi Kissebükü'ne kadar yedi tane alan bu beşli çeteye tahsis edilmiş durumda ve her tarafa otel yapacaklar ve kıyılar ellerimizden teker teker gidiyor. Bugün sahip çıkmazsak, bugün sahip çıkmazsak yarın çok geç olacak. Biz Bodrum Özgür Kıyılar Platformu olarak her hafta bir kıyıda sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bizi sosyal medyadan takip ederek eylemlerimize katılabilir ve destek verebilirsiniz. Şimdi bir basın açıklamamız olacak. Hepinizi bu basın açıklamasına destek vermeye davet ediyoruz.
Biraz daha gidelim mi? Misafirlerimiz, burası Bodrum'un özgür kalmış nadir plajlarından biri. Buraya da Limak Holding otel yapmak istiyor. Buraya otel yapıldığında çocuklarımızla birlikte buraya gelemeyeceğiz. Hemen yan başımızda Ağaoğlu'nun otel alanı var. Ne Ağaoğlu'na ne de Limak'a izin vermeyelim. Basın açıklamamıza destek olun. Çocuklarımız yarın da buralarda özgürce yüzebilsinler.
Şey, işinize sahip çıkın.
Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa. Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa. Kıyılar özgür olsa. Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa. Kıyılar özgür olsa.
Şöyle biraz önde olalım şeylerden.
Şuraya kadar bu.
Başlıyorum. Sevgili Bodrumlular, değerli misafirlerimiz ve kıymetli basın emekçileri. Gerenkuyu plajı Bodrum'un işgal edilmemiş nadir plajlarından biridir. Araçla gelince ödediğimiz park ücretini ve duş için ödediğimiz ücreti saymazsak, burada misafirlerimizle birlikte şemsiyelere, şezlonglara da ücret ödemeden keyfini çıkartıyoruz. Ormanın yeşiliyle, denizin mavisiyle yaşamak istiyoruz. Rant projeleri istemiyoruz. Lakin bu özgür plaj ve doğa harikası kıyımız, ülkemizin ve Bodrum'un değişik kıyılarında olduğu gibi sözde turizm adı altında ulusal ve uluslararası sermaye gruplarına peşkeş çekiliyor. Akbelen'de ormanlarımıza, toprağımıza, suyumuza ve köylünün yaşam alanlarına göz koyan doğa katili Limak Holding, şimdi de özgürce denize girebildiğimiz Gerenkuyu'ya göz dikiyor.
Limak Gerenkuyu'dan defol! Limak Gerenkuyu'dan defol! Limak Gerenkuyu'dan defol! Limak Gerenkuyu'dan defol!
Ülkeyi yönetenlere sesleniyoruz. Bu vatan kimin? Bizim. Ekmeği ve alın teriyle vatanın her karışını ilmek ilmek örenlerin değilse kimin?
Bizim.
Halkın olana, doğanın yeşiline, doların yeşil gözü, yeşili gözüyle bakanların mı? Hayır. Hayır. Uğruna gözünü kırpmadan can verenlerin değilse kimin? Bizim. Özgür Kıyılar Bodrum İnisiyatifi olarak on dört haftadır ilçemizin işgal altındaki değişik kıyılarında her pazar yaptığımız eylem ve etkinliklerle kıyılarımızın bir rant kaynağı olmaması gerektiğini, doğayı, evreni paylaştığımız tüm canlılarla birlikte herkesin kullanımına açık kalması gerektiğini haykırıyoruz. Sesimizi duyan var mı? Maalesef ne yerel yönetimden ne de merkezi iktidardan sesimizi duyan yok. Sesimizi duyuruncaya kadar eylem ve etkinliklerimize devam edeceğiz. Bizler müşteri değil, halkız. Bizimdir, bizim olacak. Kıyılar bizimdir, bizim olacak. Bizimdir, bizim olacak.
Anayasamızın kırk üçüncü maddesi ve üç bin altı yüz yirmi bir sayılı kıyı kanununda öngörüldüğü gibi eşit ve özgürce kıyıya, denize ulaşma hakkımız ülkeyi yönetenlerce hiçe sayıldığı için kıyılarımız yıllardır halkın, kamunun ücretsiz ve özgürce kullanımına kapatılarak işletmelere rant kaynağı olarak sunulmakta, bizlere yurttaş değil, müşteri olarak bakılmaktadır. Kıyılar kimsenin malı değildir. Kıyılar kimsenin malı değildir. Kıyılar kimsenin malı değildir. Bugün Gerenkuyu plajını nasıl özgürce kullanabiliyorsak, ilçemizin, ülkemizin tüm sahillerine, plajlarına da aynı şekilde ulaşabilmek, buraların güzelliklerinden doğaya, birbirimize karşı sorumluluklarımızın bilincinde olarak faydalanabilmeye devam edebilmek için tüm halkımızı birlikte mücadeleye çağırıyoruz. Özgür Kıyılar Bodrum İnisiyatifi.
Muhtarım, siz de bir şeyler söyleyin.
Şimdi Kızılağaç muhtarımız Mehmet Karaca açıklama yapacak. Limak Holding'in buradaki otel yapımı ile ilgili.
Sahiller ve kıyılar anayasanın e, bizlere vermiş olduğu e, hakla güvence altına alınmış olmasına rağmen e, çok çeşitli firmalarca yapıldığı gibi Limak Holding tarafından da hemen bulunduğumuz bölgede bir otel yapılma projesi e, gündeme gelmiş ve ÇED gerekli değildir raporu alarak e, hemen inşaata başlayabilecek konumdadır. Biz yöre halkı, e, Kızılağaç ve Çiftlik halkları olarak e, Muğla İdare Mahkemesi'ne e, yürütmenin durdurulması kararını için da, dava açtık. Hukuki haklarımızı arıyoruz. E, yalnız e, İdare Mahkemesi bile e, o kadar e, çekinceli ki bu altmış dokuz vatandaş e, Kızılağaç ve Çiftlik'le bağlantısı nedir diye e, tekrardan e, eğer bu, bu insanların Kızılağaç ve Çiftlik'le bağlantısı yoksa dava açamazmışız gibi bir e, ortam oluşturuldu. Oysa ki bu vatandaşların tamamı burada yaşayan insanlar ki e, Gerenkuyu evrensel bir e, yerdir. Bütün dünyanın e, gelen vatandaşları burada denize girebilmekte, özgürce girebilmekte. E, önümüzdeki süreçte eğer bu oteller burada açıldığında hiç kimseyi otel müşterisi olmadan bu sahillere sokmayacaklardır. Bununla ilgili gerekli her türlü hukuki mücadelemizi, gerekirse eylemsel mücadelemizi de devam ettireceğiz. Halk olarak, Kızılağaç ve Çiftlik halkları olarak, Bodrum halkı olarak buna hazırız. Ee, kıyılar halkındır, halkın kalacak diyoruz. Teşekkür ediyorum katılımcılara.
Arkadaşlar, aramıza yeni katılan ya da bizi ilk kez gören arkadaşlarımız var. Bodrum Özgür Kıyılar İnisiyatifi olarak bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Her hafta pazar günü saat beşte farklı bir işgal edilmiş kıyıda eylemlerimizi yapıyoruz. Hepinizin desteğini bekliyoruz.
Kıyılar, Özgür Kıyılar Instagram'da, Facebook'tan takip edebilirsiniz.
Bodrum
cennet olur
kıyılar özgür olsa, kıyılar özgür olsa, Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa, kıyılar.
Abi yakın plan girin.
Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa, kıyılar özgür olsa, Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa, kıyılar özgür olsa, Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa, kıyılar özgür olsa, Bodrum cennet olur kıyılar özgür olsa, kıyılar özgür olsa.